Ben Nurettin Altınok, Adana Kozan, Ayşe Hoca, Dilekkaya arasında çiftçilik yapmaktayım. 400 dönüm kadar buğday ektim. Buğdaylarım hep tarsimli, sigortalı. Geçen cumartesi 24 Nisan cumartesi günü bir fırtına çıktı. Fırtınada buğdaylarımız hasır gibi görüldüğü gibi yattı. Tarsim görevlilerine haber verdik. Geldiler, baktılar. Sıfır diyor, zarar sıfır diyor. Burada zarar yok diyor. Zarar işte her taraf göründüğü gibi zarar böyle meydanda olduğu halde reisime buradan sesleniyorum. Şu koronavirüsünün olduğu zaman, ekmeğe ihtiyacımızın, vatandaşlarımızın ihtiyacı olduğu zaman işte ekmek. Ekmek burada. Bura ekmek. Ben ekmek yetiştiriyorum. Ben devletime faydalı insan olarak ürün yetiştiriyorum. Zarar gördük, doğal afet gördüysek de devletimin desteğini, reisimin desteğini bekliyorum. Bu tarsimciler her zaman gittikleri zaman zararını doğru düzgün yazmıyorlar, itiraz ediyorum. Reisim sesimi duysun buradan istiyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanımız dağ taşı ekmemiz konusunda bize telkinlerde bulundu. Biz gördüğünüz gibi dağ taşı ekip zor şartlar altında bu süreç zamanında ekim yapıyoruz, çiftçilik yapmaya çalışıyoruz. Ama Tarsim hiçbir şekilde bizim yanımızda bulunmuyor. Tarsim'in mühendisleri olsun, gerek müdürleri olsun. Gördüğünüz gibi yani bundan daha daha kötü ne olabilir? Biz ekim yapıyoruz, üretim yapıyoruz ama hiçbir şekilde yanımızda bulunmuyorlar.
Biz okulların kapalı olduğu şekilde Ziraat Fakültesinde okuyorum. Okulların tatile girdiği zamanlarda bile üretim yapmak için, mücadele etmek için biz geldik ve buğdaylarımızın başındaydık. Her zaman bakımını yaptık, üretimini yaptık. Ama başımıza gelen sonuç bu şekilde. Gelen eksperler, Tarsim'den gelen yetkililer bize hiçbir şekilde zararın olmadığını söylediler. Biz de bunu tekrardan hasarımızın olduğunu devletimize aktarmak istiyoruz. İnşallah sesimizi duyarsınız.